Evet arkadaşlar, bir diğer topoloji örneğimizle devam edelim. A kümesi X kümesinin herhangi bir alt kümesi olsun. E, To sınıfı boş küme X ve A'lardan oluşan bir sınıfmış. E, Bu To sınıfının X üzerinde bir topoloji olduğunu gösteriniz diyor. E, Şimdi hemen başlayalım çözümümüze. Burada T bir şartımıza bakalım. Sağlıyor mu? E, ne olması lazımdı? Boş küme ve X'in topolojide olması lazımdı. Görüyoruz ki e, boş küme ve X topolojinin elemanı. Eleman To deriz. Birinci şartımız sağlanmış oldu. Şimdi T iki şartımıza bakalım. Ne olması lazım? Her A B eleman To için A kesişim B de To'nun elemanı olmalıdır. Bu şartımız bu T iki şartımız. Şimdi bakalım. Bütün elemanları kesiştireyim. Zaten üç elemanımız olduğu için işimiz kolay. Şurada yaparsak hatta yerimiz kalsın T üç şartına. Boş küme kesişim X eşittir. Ne gelir arkadaşlar? Boş küme ile herhangi bir kümenin kesişimi boş küme gelir. E boş kümede topolojimiz de var. O halde bu iki kümenin kesişimi topolojiye düşmüş oldu. Şimdi boş küme ile A'yı kesiştireyim. E boş küme ile herhangi bir kümenin kesişimi boş kümeydi. E bu da topolojimizde vardır boş küme. O halde iki kümenin kesişimi yine To'ya düşmüş oldu. E şimdi X ile A'yı kesiştirelim. X kesişim A diyelim. Şimdi burada neyi biliyorum ben? A alt küme X olduğunu biliyorum. Çünkü dedik ya A kümesi X kümesinin herhangi bir alt kümesi diye. E, A alt küme X olduğunu biliyorum. O halde A alt küme X ise bunların kesişimi ne olur? A gelir. E, A elemanı da topolojide vardır. O halde e, bunların kesişimi de topolojiye düştü. Yani e, ke, sonlu kesişimlerin hepsi topolojiye düşmüş oldu ve ikinci şartımız sağlanmış oldu. Şimdi üçüncü şartımıza bakalım. E, bu şartımız neydi? İ bir indis kümesi olmak üzere kümesi olmak üzere G i'ler eleman To iken birleşim, keyfi birleşimleri eleman To olmalı.
Şimdi üçüncü şartımız da bu. Bunu sağlaması gerekiyor. E, keyfi birleşimleri topolojiye düşmeli yani. E şimdi burada e, zaten üç eleman olduğu için hepsini birbiriyle birleştireyim bakalım e, ne gelecek. Öncelikle boş kümeyi hepsiyle birleştireyim. Boş küme birleşim X ne olur? X olur arkadaşlar. X de topolojide olduğundan bu ikisinin kesişimi topolojide vardır. E, buradan sonra boş küme birleşim A deriz. Boş küme ile A, A gelir. O da topolojide vardır. E, son olarak da X birleşim A yaparız. O da ne gelir? X zaten e, A alt küme X olduğu için bu ikisinin birleşimi e, X gelir. Eleman T'dur. Yani keyfi birleşimlere de kapalı olmuş oldu ve üçüncü şartımız da sağlanmış oldu. E, o halde ne diyoruz? E, o halde verilen To sınıfı X kümesi üzerinde bir topolojidir. Üzerinde bir topolojidir deyip deyip sorumuzun çözümünü bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Burada fark etmeniz gereken şey burada ne almış? Herhangi bir A kümesi. Yani e, X şöyle bir şey olsaydı, A virgül B olsaydı, yani burada nasıl topolojiler alabilirdim? Boş küme X ve aynı zamanda A dediği X'in bir herhangi bir alt kümesiydi. Yani şöyle bir tek nokta kümesi alsaydım, o halde bu neymiş? Bir topolojiymiş. Veya şuna To bir dersek şöyle bir topoloji de alabiliriz. Boş küme X, B alabiliriz. Çünkü neden? Buradaki B kümesi X'in alt kümesi. Yani bu da topolojiymiş. Ve aynı zamanda To üç olarak boş küme X alabiliriz. Bu da zaten ayrık olmayan topolojidir arkadaşlar. Yani buradaki örneklerimizi buna göre düzenleyebiliriz. Buradaki önemli olan kısım A'nın X'in herhangi bir alt kümesi olduğu ve herhangi bir alt kümesini alıp herhangi bir topoloji oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin herkese.